Bahar gelecekmiş. Sol göğsümüzde güller açacakmış. Günler güneşin kızıllığını kovalayacakmış. Yalan. Gün kesik, gök kesik, sol kesik. Gülümsemeler donmuş dudaklarda, buzlara çarpılmış kar taneleriyle. Bir insan ağıtlarda üzgün, beş insan üzgün, yüzlercesi üzgün. Dağlar güneşi bekler zirvelerde umutla. Zirveler ağıtları. Dağ kesik, güneş kesik, ağıtlar kesik, insan kesik. Yalan. Mutluluk çocukların gözlerinde telaşlı. Ateşi bekler sol yanında. Sol kesik, ateş kesik, mutluluk kesik. Yalan.